You know what I mean? Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Hardcore serimizin kaçıncı bölümündeyiz? İkinci, daha ikinci bölümden unuttum. İkinci bölümüyle beraberiz. Ee, hatırlarsanız önceki bölümde madene inmiştik ve süper olaylar keşfetmiştik. Şimdi e, bu bölümde hatta özellikle biz bir piş, pişen ironlarımızı alalım ve güzelce bir iron pickaxe yapalım. Nasıl ama? Evet arkadaşlar, bütün ironlarımızı aldık. Bu arada biliyorsunuz ben Arda Türkiye Gaming arkadaşımızın kanalını tanıtmıştım. Ee, neredeyse herkes kanalımı tanıt, kanalımı tanıt, kanalımı tanıt dediği için artık kanal tanıtımı yapmayacağım. Hatta Arda Türkiye Gaming'e kanal tanıtım videosunu da sileceğim. Kusura bakmasın ama özür dilerim. Bir süre sessiz kaldıktan sonra. Önce şunları bir açalım. Ee, şimdi bir lapis lazuli bulursak burada bir enchant, yani büyü basacağız eşyalarımıza. Bu arada neredeyse madenin kom komplesini e, torçladık neredeyse. E, şimdi Şimdi kardeş ben şunu gelme gelme. Ha! Hop gelme. Allah kahretsin. Tamam abi. Ya mantık bu. Kardeşim. Aham da iron. Kardeşim ayrılmaz. Ayrılmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. İyice yukarı. Yukarı yukarı. Hı. Artık sadece iron alacağım. Hatta şuradan kaç tane iron almışız görmek istiyorum. Tamam, etti on altı. Şu anda on altı tane toplam iron'ımız var. Bak, merdiven gibi yapmışlar. Sanki Herobrine yaptı. Herobrine. Tabi artık Herobrine kaldırıldığı için. Bir şey. Ay git lan. Sinek geliyor ya yanıma. Allah!
Ben burada şimdi yansaydım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir tane iron var. Onu alacağım. Ananı! Ananı ananı. İlk defa videomda az kalsın küfür ediyordum. Ama etmedim. Hop. Ha tamam. Rahat. Kardeşim. Gelme. Ha gelme. Gelme zaten. Hop, daha iron var. Iron'ımı yaktım. Aşk olsun. Abi ben hangi yoldan geldim? Ben. Ha tamam, hayır. Iron gördüm mü rahatlıyorum. on beşi sekizle toplasak on, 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 yirmi. yirmi tane iron. Yani altı tane daha iron bulursam benim için süper olacak. Hiç gitmediğim yerlere gitmek istiyorum. Tamam. Buraya geldim mi çıkışı bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Eğer bu meşaleleri takip edersem. Ha tamam, hatırlıyorum yolu, hatırladım. Hatırladım abi, sıkıntı yok. Ama korkmaya başladım. Ben nereden geldim? Abi oyun kastı. Ha tamam. Korkuyorum, korkuyorum. <gasps> Ben artık inmem. Artık eve gitmek istiyorum. Abi gene kastı. Neden kasıyor bu ya? Herhalde çok iyi oynadığımdan oyun beni kıskanıyordur. Aha iron. Iron iron başka var mı? Yok. Kardeşim bir tane daha iron bulursak süper olacak. Evet, artık full set çekebiliriz. Abi kız, artık başlayacağım ben böyle oyunu ya. Ben eve gidiyorum. Asıl mesele çakallarla dans etmek. Arkadaşlar eğer kaybolursam şunu bilin ki Küfürü. İlk videomda artık küfürü basarım. Tabii kaybolursun. Tamam abi, yolu buldum. Bak. Bir kere daha kas. Arkadaşlar niye kasıyor bu tabletim? Bana yorumlarda belirtirseniz söylerim. Yani sevinirim. Tamam tamam, yolu bulduk, yolu bulduk. Herhalde maden içinde sonsuza dek kaybolmayız ya, değil mi? Abi kaybolduk. Ha, kaybolmadık kaybolmadık. Abi git git git. Bir kere daha kasarsa oyun. Arkadaşlar ilk üç bölüm madende geçecek dedim. Ama artık geçmeyecek. Çünkü madenden dönüyoruz. Abi akşam olmuş. Ha, helal bekçiler. Süpersiniz. Hadi size çıkın. Ananı. Lan yeter. Seni kastığına pişman edeceğim oyun. Bari kasacaksan evde, evimde kas. En azından evimde bir şey olmaz. Videoyu durdururum. Ha tamam. Buraya bırakalım şöyle beş tane. Arkadaşlar bak. Ben evet kapat. Hemen uygulamam gerek. Oh ne güzel bir hayat. Hadi kardan adamlarım devreye girin. Ben de size şu kapımın oradan bakacağım. Bakalım nasıl çalışıyorsunuz. Kardan adam aslında kartopu bir şey yapmaz. Kardan adamları niye koydum? Çünkü en azından zombilerimden uzaklaştırırsın. Çünkü kapı, kapılarım kırıldı mı? Azman niye oturuyorsun? Bak Azman'ın rengine de çok benziyor. Ben şu bir ba- serin balkonumdan bakacağım. Oy, üşüdüm üşüdüm. Üşüdüm. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Gel gel. Gel sıkıyorsa. Daha bekleyeceğiz ya.
Al. Ee, bu suratın ortasına şimdi bir tane çakacağım. Göreceksin abi. Hadi kır. Ee, şimdi bir ne yapalım? Maden yerine biraz yaratık keselim. Ama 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 bütün yaratıkları şimdi see you, bye bye. Bütün şimdi arkadaşlar creeper'larla, yaratıklarla P V P atacağız. P V P'm çok iyidir. Gelin babacığımıza. Spider gel buraya. Creeper'a bak ya. Gel gel. Lan, lan arkamdan geliyormuş abi. Gelme lan. Gebereceğim gebereceğim. Yes. Arkamdan bir tane daha mı var? Abi ne yapıyorsun? Gel gel. Sen sonunda gebereceksin. Bye bye. Bu arada arkadaşlar ne diyecektim? Şuradaki domuzu. Bye bye. Gel gel. Babacığına gel. Kaşınma lan. Kaşınma lan. Beni öldürmem için boyu beğeniyor. Bana. Arkadaşlar şu ev nasıl ya? Bu evi iki parmak nasıl yapabilir? Sence? Tabii ki de videodan gördüm. Ama yani de adamın yaptığından daha da iyi miyim, kötü müyüm bilmiyorum. Mesela adam şuradakini yapmamıştı. Benim gibi düzen yapmamıştı. Şöyle küçük bir enchant. Ya lapis lazuli bu. Um. Hadi lan. Hadi. Hadi. Onun. Kaç tane demirimiz oldu?
Are you dead? Home, home. Hadi hadi hadi. Go. Tamam. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Neyse arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ama ben biliyorsunuz her saniye on üçüncü dakikada mı on dördüncü dakikada mı ne kapatırım video. O yüzden birazcık daha. Şu nasıl arkadaşlar? İkinci bölümden full iron set olmak nasıl? İnsana sence nasıl bir duygu veriyor arkadaşlar? Şampiyonluk. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Sonraki yap yapayım. Neyse. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bye. Bye bye.